E, bu sene de burada bir beraberlikle puan kaybı yaşadık. E, bu tabii ki buna üzülüyoruz. Canımız sıkılıyor, moralimiz bozuluyor ama e, önde olan taraf biziz. E, puan farkını devam ettirmeye e, yakın olan taraf biziz. O yüzden kendimize güveneceğiz. Daha çok kenetleneceğiz, daha iyi düşüneceğiz, daha çok konsantre olacağız. Rakiplerimizi daha çok önemseyeceğiz. Yani maçın birinci dakikası doksanıncı dakikası gibi oynayacağız. Ve özellikle de e, bugün için de bu geçerli. Bundan önceki maçlar için de geçerli. Kulübeden gelen oyuncularımız da e, hepsi en iyisini yapmaya çalışıyor. Daha iyisini de yapmaya çalışacaklar. Daha iyisini de vermeye çalışacaklar. E, bu da bugün maçın sonlarına doğru belki o pozisyonları daha net bir şekilde girebilirdik. Çünkü ikinci santrafor oyunu aldık. Aslında yani oyun da iyi giderken, aslında üretirken e, bir yandan hadi Barış'ı çıkartalım mı çıkartmayalım mı? E, şimdi Barış bir yoruldu ama üstünden iki tane daha pozisyona girdi. Bir karşı karşıya kaldı, götürdü. Yani hem yoruldu gözüküyor hem yorulmadı gibi gidiyor. Burada yani Barış yoruldu mu yorulmadı mı biz de bazen oyun içerisinde şey yapamıyoruz.